Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Şöyle ben bugünkü modele 4 renk kullandım arkadaşlar. Çimenli yeşil yaptım. Motiflerini sarı, krem ve çingene pembesi dediğimiz tabiri caizse bu renkleri kullandım arkadaşlar. Yapacağımız modelimiz bu arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motif yapacağım. Ben modeli sizlere aktarabilmek için bu renkleri seçtim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanın renklerinden uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ben çimenli yeşil yaptım. Yapraklarını krem yaptım. Kırık beyaza diyebiliriz. Siz yapmak isterseniz yazmanızın zemininden şöyle çimenli yapıp yapraklarını yeşil yapıp motiflerini de yazmanın içindeki desenlerden seçip uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben modeli sizlere aktarabilmek için böyle yaptım. Sürçülisan edersem affola. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şimdi önce çimenli anlatacağım sizlere. Bu arada ben modeli sizlere aktarabilmek için ara boşluğunu dar tuttum. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz genişletmeniz lazım zaten. Böyle olursa güzel durmaz. Ben şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane yapmışım. Bunlara pırpır diyorum. Siz farklı bir terim de kullanabilirsiniz. Daha sonra modelin yuvasını oluşturan bölüme geçmişim arkadaşlar. Siz bu sayıyı çoğaltarak genişletebilirsiniz. Ben şu anda 2, 4, 6.dayım ve ikili trabzan yaptım önce. Şimdi 4 tane zincir çekip hemen ikili trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir zincir çektim, bir kez doladım, sıradakine battım. 2, 2 çekip kapattım arkadaşlar. Ve bu 7. 4 tane zincir çekip hemen yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine bir zincir, bir kez doladım. Sıradakine battım. 2 2 çekip kapattım. Yine bir zincir çekip devam ediyorum. Şimdi pırpır yapmadan devam edeceğim. Bu arada tığım takıldı. Yine bir kez doladım ve sıradakine battım. 2 2 çekip kapattım. Yine bir zincir çektikten sonra bir kez dolayıp yine ikili bir trabzan yaptım arkadaşlar. Şöyle 1 2 3 tane de pırpırsız 2 tane 3 tane de pırpırsız ikili trabzan yaptıktan sonra modeli ters çeviriyorum ve 9 tane zincir çekip modelin yuvasını oluşturan bölümü yapıyorum. Ve şurada ikili trabzan pırpırsız yapmıştım. Birini boş bırakıyorum. İkincisine giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Modeli ön yüze çevirdim.
Ve şöyle modelimizde 3 tane yaprak var. İlk yaprağın yuvasını oluşturan 4 tane zinciri çekip şöyle yuvanın içine giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Sonra bir zincir çekip şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. Tekli ipin içine giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra yine yuvaya giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Yine 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çektim. İkinci yaprağın yuvası olacak bu. Ve tekrar bir zincir, yine aynı uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum. 2 tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Ve yine aynı yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve şimdi üçüncü yaprağın yuvasını oluşturan 4 zinciri çekip tekrar yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekip hemen şu ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ve şimdi bir zincir çekip bir kez dolayıp sıradakine batıp 2 2 çekip kapattım. Ve 4 zincir çekip hemen yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrar bir zincir, bir kez doladım ve ara boşluğuna yerleştirdiğim pırpırları yapmaya başladım arkadaşlar. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. İkili trabzan, 4 zincirle pırpır yaptıktan sonra bir zincir çekip tekrar bir kez dolayıp 2 2 çekip kapatıyorum arkadaşlar. Ben şimdi modelimizin ikinci aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle ve şöyle iki tane örümcek yapmıştım. Ön taraftaki ipin içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Şöyle çekip uzattım. İkincisini de aynı şekilde çekip uzattıktan sonra şöyle ilk yaprağımızı yapacağız. İlk dörtlü zincirin içine giriş yapıyorum yuvaya ve sık iğne ile ipimi buraya bağladım. Bir kez doladım. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. 2 2 çekip kapattım. Bir kez doladım. Aynı yuvaya giriş yaptım. 1 2 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Aynı yuvaya giriş yapıp 2 2 2 çekip kapattım. Ve yine iki kez doladıktan sonra yine aynı işlem, şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir meyil yakalamamız lazım arkadaşlar. Yine iki kez doladım ve şimdi 1 2 2 2 çekip kapattım. Şimdi 1 2 3 tane zincir çekip son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp sık iğne işlemiyle devam ediyorum.
Ard arda 5 tane sık iğne yapacağım arkadaşlar. İlkiyle beraber 6 oluyor ve bu 6. oldu. Ve yine yuvaya giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. İlk yaprağı yapmış oldum. Şimdi tekrar 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip ikinci yaprağı oluşturan bölümü yapıyorum. Hemen örümceğin arkasından şöyle şu ilmeğimizin arkasından dörtlü zincirin içine giriş yapacağım arkadaşlar. İpimi buraya sık iğne ile bağladıktan sonra bir kez doladım. İşlem aynı. Önce 2 2 çekip ikili trabzan yapıyorum ve şimdi 1 2 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. 2 2 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. 2 2 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Ve şimdi önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekip kapattım. 3 zincir çekip son yaptığım trabzan yanından giriş yapıp yine ard arda sık iğne işlemiyle devam ediyorum arkadaşlar. 6 tane olacak ilk yaptığımla beraber ve 6 oldu. Yine yuvaya giriş yapıp kapattım. Tekrar 4 zincir ve yine işlem aynı. Şöyle arkadan gelip son yuvaya giriş yapıyorum ve sonuncu yaprağı yapmaya başlıyorum. Bir kez doladım ve 2 2 çekip kapattım. Bir kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. 1 2 2 çekip kapattım. 2 kez doladım. Aynı yere giriş yaptım. 2 2 2 çekip kapattım. Yine iki kez doladım. Yine aynı yere giriş yapıp şöyle üçlü bir trabzan yaptım yine. Yine iki kez doladım. Yine aynı yere giriş yaptım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip kapattım. 3 zincir çekip ve yine sık iğne işlemiyle devam ediyorum. 2 oldu bu. 3 4 5 6 oldu ve son olarak yine aynı yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapatıp 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Yaprakları yapmış oldum şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi modelimizin son aşamasını anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bağladım bir ilmekle.
Ve şöyle iki tane ilmeğim var. Bir burada, biri burada arkadaşlar. Ve ilk ilmeğin içine giriş yapıyorum. İpimi sık iğne ile bağlıyorum. Ardından 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane zincir çektim. Ve şimdi ilmeğimi hafif gevşek tutarak zincirin dibinden giriş yapıyorum. İpimi çekiyorum. Bir zincir çekip kapatmıyorum. Şöyle ipimi alıp çekiyorum. Bir zincir çekip kapatmıyorum. Hafif ilmeğimi uzatıyorum bu arada. Ve bu 5. arkadaşlar. 17 tane yapacağım böyle. Şöyle bu 8 oldu. Ve 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 arkadaşlar. 17 tane ilmeğim var şu anda ve tüm ilmeklerimi şöyle ipimi tutuyorum ve çekiyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ve yine aynı ilmeğin içine giriş yaptım. Yeşil ipten olan ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Ardından yine 10 tane zincir çekip devam ediyorum. 8 ve bu 10 oldu arkadaşlar. Yine işlem aynı. Zincirin dibinden giriş yapıp ipimi çekiyorum. Bir zincir çektikten sonra hafif uzatarak devam ediyorum. 17 tane ilmek biriktiriyorum yine. Ve bu 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17 arkadaşlar. Yine işlem aynı. Tüm ilmeklerimi bir kere de çekiyorum şöyle. Ve yine şöyle yeşil ipten olan ilmeğimin içine giriş yapıp sık iğne ile bağladım arkadaşlar. 3 tane yapacağım böyle buraya. Yine 10 tane zincir çekip devam ediyorum. İşlem aynı. Yine ilmeklerimi biriktirmeye başlıyorum arkadaşlar. 17 tane olacak bu da. Ve bu 5 oldu.
15, 16 ve bu 17 arkadaşlar. Yine tüm ilmeklerimi bir kere de çekiyorum. Şöyle ve yine aynı ilmeğin içine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum arkadaşlar. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Ara geçişte ve ikinci ilmeğime giriş yapıyorum. Şöyle yaprağın arkasından geçiş yapıp şöyle bağladıktan sonra tekrar 10 tane zincir çekip devam ediyorum. Buraya da yine 3 tane fıstık modeli yapacağım. Yine işlem aynı. 17 tane ilmek biriktireceğim yine arkadaşlar. Güzel bir model arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Şık duran bir model. Ve yine tüm ilmeklerimi bir kere de çekiyorum. Şöyle yine aynı işlem diğerindeki gibi yeşil ipten olan ilmeğimin içine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yine 10 tane zincir çekip devam ediyorum. Yine ilmeklerimi biriktirmeye başlıyorum. 17 tane yapacağım yine buraya da. Ve bu 5. oldu. 7, 8, 9 ve bu 17 oldu arkadaşlar. Yine tüm ilmeklerimi bir kere de çektim. Ve yine yeşil ipten olan ilmeğimin içine giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra yine 10 tane zincir çekip devam ediyorum. İşlem aynı. Yine 17 tane ilmek biriktireceğim burada da. Ve bu sonucu arkadaşlar 8, 9, 10, 11, 12, 13, Ve bu 17 arkadaşlar. Ve şimdi tüm ilmeklerimi bir kere de çektim. Son olarak yine aynı şekilde yeşil ipten olan ilmeğimin içine giriş yapıp iki zincir çekip kapatıyorum modelimizi ve ipi kestim arkadaşlar. Hemen şu ipi yakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi yapmış oldum sizinle birlikte bir motifini. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel ve şık bir model, yapmanızı tavsiye ederim. Zor gibi görünüyor ama kolay bir model, rahatlıkla yapabilirsiniz. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Kanalıma da daha abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup desteklerseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.